Herkese merhabalar arkadaşlar. Fatma Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün fırında ızgara yapacağız. Evet arkadaşlar, sosu için 2 çorba kaşığı yoğurt, 5 çorba kaşığı sıvı yağımızı ekledik. Ardından da 1 çorba kaşığı domates salçası, 2 diş sarımsak rendelenmiş ve baharatlarımızı da ekliyoruz arkadaşlar. Pul biber, karabiber, kimyon ve tuzumuzu ekleyip bu sosu karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, sosumuzu karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, 1 kilo kuşbaşı doğranmış göğsümüzü sosumuzun içine koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, fırın tepsimize yağlı kağıdımızı serdik. Çöp şişlerimize bir tane göğüs, bir tane biber, bir tane domates. Bu şekilde işlemimizi devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alt üst ısınmış maksimum fırına gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, ızgaramız pişti. Gördüğünüz gibi isteğe bağlı patates koyabilirsiniz. İstemeseniz koymazsınız. Yanına da güzel bir pilav, salata, akşam yemeği için güzel bir lezzet. Pilav yapmamıza geçiyoruz arkadaşlar. Bir çorba kaşığı katı yağ, biraz da sıvı yağımızı ekliyoruz arkadaşlar.
2,5 su bardağı yıkadığım pirincimizi ekleyeceğiz arkadaşlar. Ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra pirinçlerimizi kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, kaynamış olan suyumuzu da ekledik. Ve kapağımızı kapatıyoruz. Demlenmeye bırakıyoruz. Herkese afiyet olsun. Akşam menümüz hazır.